BEYÇELİK Gestamp Cup 2023 Bursa'da E grubu 3. hafta maçında Bursa Dortmund ve HS United karşı karşıya geldi. Güzel bir galibiyet aldınız abi, neler söyleyeceksin?
Grubun ikinci maçıydı. Güzel bir karşılaşma oldu. Kazandık. Zaten iki aynı lokasyonun takımıydık. Birlikte eğlenmeye geldik zaten buraya. Eğlendiğimizi de düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımız bir araya geldi. Şunu da vurgulamak istiyorum. Bu organizasyonu düzenleyen herkese öncelikle teşekkür ederim. Yıllardır Beyçelik'te çalışıyorum ve futbol oynuyorum. Çeşitli lokasyonlara dağıldık bütün eski çalışanlar. Bu sayede, bu turnuva sayesinde yine bir araya gelme şansı bulduk. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Kazasız, sakatlıksız karşılaşmalar diliyorum bütün arkadaşlar için. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz de iki takımı tebrik eder. Önümüzdeki maçlarda iki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.